Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vector serisinin final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu şey, bu bölüm zaten yapmadığımız şey kalmadı neredeyse diyelim. Artık da bitirelim yani arkadaşlar, çünkü sıkılmaya başladım. Ee, daha bayağı önümüzde şey var ama ben bitirmeyi düşünüyorum. Ee, çünkü yani sıkıcı gelmeye başladı arkadaşlar artık. Ve siz de zaten o, e, fazla şey yapılmadığı için, istenmediği için ben de fazla atmak şey yapmıyorum. O yüzden finaldeyiz. Zaten bildiğiniz gibi Hitman Absolution'a başladım ama daha atmadım. İkinci bölümünü çektim. Gelecek, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Sonra Minecraft serimiz de gelecek. Ondan sonra başka. Bundan sonra zaten P E S şeyi iki bin yirmi üç için final yapacağım. Ama daha değil, daha var. Dediğim gibi P E S iki bin yirmi ikide artık bir yirmi bölümden sonra final yapmayı düşünüyorum. Çünkü ondan da sıkılırız. Ya çok erken atlıyor ya. O yüzden arkadaşlar Vector serisine girdim. Ya sevdiğim bir serilerdi. Vector serisi. Bu arada kanalın izlenmesi, izlenmeleri düştü. Neden öyle oldu? Yani arkadaşlar zaten yeni serilere başladığımız için çoğu seriyi kaldıramayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar çoğu seriyi kaldıramayacağım dedim. Yani atıyorum bilgisayardan videolar da var, mobilden videolar da var. Ha full mobil bilgisayardan videoları da kaldırırım. Bilgisayardan da nereden baksanız bir yani yedi sekiz tane serimiz var. Dur öyle olmuyor. Bilgisayardan nelerimiz var arkadaşlar? Minecraft başlayacak. Hitman iki. Ondan sonra e, P U B G Battle Royale üç. God of War dört. Far Cry beş. Ondan sonra buna başka. Blur altı. Assetto Corsa'ya başlayacağız yedi. Başka başka. Yani başka ne var? Resident Evil yediye başlayacağız. Sonra Outlast iki. Oo, daha bir sürü serilerimiz var arkadaşlar. G T A dörde de başlayacağım. Bildiğiniz gibi atla atla atla. G T A G T A'da şunları bitireceğiz. Kaç istiyorum lan bu oyun? Ya çok var bu arada. Oha lan. Dediğim gibi daha çok olduğu için. Mesela Hitman Absolution şu an ikinci bölümdeyim. Ama abi Hitman Absolution'u bitireceğim ya. Hitman Absolution bittikten sonra Hitman iki. O bittikten sonra Hitman serisini kapatırız. God of War her gelen öyle bir şey çıktı. Ondan devam ederiz. Sonra Far Cry'a devam ederiz. Onu uzun zamandır atmıyorum. Ee, başka da zaten normal shortlarımız, saklambaç serilerimiz geliyor. İnternet Kafe Simülatörü de var. iki bir. Bak bu iki seriyi unuttum abi. O ikisini çekiyorum ya. Arkadaşlar İnternet Kafe Simülatör serilerini çok seviyorsunuz. Ben de o yüzden oynuyorum. Bir saniye. Dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden yani yapmaya çalışıyoruz. Sizlere içerik üretmelere de çalışıyoruz. Oha lan atlayamam ben. Arkadaşlar orada istediğiniz oyunlar varsa e, atabilirsiniz ama mobil oyunlar hariç. Mobil oyunlardan şu an tek kalan e, G T A Vice City serisini falan atmayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Şu an kalan tek iki bin yirmi iki, bir de e, Vector'da Vector'u bitiriyoruz işte bugün şu an. Finalde. Final. Bu arada arkadaşlar e, hayırlı cumalar. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Zaten artık çok sıkıldım, ben oynayamıyorum. Fark etmişsinizdir. Ee, bugün başka video gelmeyecek ama yarın akacağız Hitman Absolution birinci bölüm. Ondan sonra belki İnternet Kafe'de gelebilir ya da Hitman Absolution direkt iki de gelebilir. Ya da God of War da gelebilir. Üçünden biri gelir ama Hitman Absolution kesinlikle gelir arkadaşlar. Ama belki akşama doğru bir de İnternet Kafe Simülatör atabilirim. Hitman ikiyi de atabilirim. Yani Hitman birinci bölüm ve ikinci bölümü aynı gün atabilirim, haberiniz olsun. Atmayabilirim. Neyse onu ayarlarız. Ee, kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videolara kadar hoşçakalın. Ee, bay bay.